Portakallı kereviz için gerekli olan malzemeler: iki adet havuç kullanacağım, iki adet patates, iki tane kerevizim olacak, bir portakal, yarım limon kullanacağım, iki orta boy soğan, beş altı diş sarımsak doğradım. Bunların dışında zeytinyağı, tereyağı, şeker, tuz kullanacağım. Şimdi soğanları kavurma aşamasına geçiyorum. Tenceremin içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı, yarım yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağı eridiğinde soğanlarımı ilave edeceğim. Soğan ve sarımsaklarımı. Yağım eridi. Şimdi soğan ve sarımsakları ilave ediyorum. Karamelize hafif öldüreceğim soğan ve sarımsaklarımı. Soğanlarım bir miktar kavruldu. Şimdi halka halka doğramış olduğum havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımı da biraz kavuracağım. Daha sonrasında kerevizleri ekleyeceğim. Havuçlarım da bir miktar kavruldu. Şimdi gelişigüzel doğradığım kerevizleri ilave ediyorum. Kerevizleri de bir miktar kavurdum. Şimdi içerisine patatesleri ekliyorum. Tuz, şeker ve e, limonla portakal suyunu da bu aşamada ekleyeceğim. Yemeğimin üzerine yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilave ettim. Yarım tatlı kaşığı e, şeker ilave ettim. E, şimdi yaklaşık bir su bardağından biraz az e, su kullanacağım. Hatta bir su bardağına yakın ilave edebiliriz. Birazcık daha ekleyeceğim su. Kalan miktarı da ekliyorum. Şu an tam bir su bardağı su ilave ettim. Şimdi içerisine bir tane orta boy portakalımı sıktım kavanozuma. Ee, bir de yarım limonum var. Onu da şimdi ekliyorum. Yemeğimin suyu kaynama noktasına geldiğinde kısarak pişireceğim. Ee, bir de portakalımın iç kısmı vardı. Bu posalarını ben kullanacağım. Öncelikle suyumun kaynaması gerekiyor. Daha sonrasında ekleyeceğim. İstemeyen kullanmayabilir. Şimdi suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Yemeğimin suyu şu an kaynama aşamasına geldi. E, portakalımın posasını ilave ediyorum. E, kaşık yardımıyla karıştıracağım. Daha sonrasında üstünü kapatarak kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. E, sebzeler pişene kadar bu şekilde devam edecek. Yemeğimin son hali bu şekilde. Bir gün dolapta dinlendirildikten sonra daha da lezzetli olacaktır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.